Bugün 29 Ekim. En içten dileklerimizle kutluyoruz. Atam da burada bizi izliyor. 29 Ekim bizim için özeldir. Evet Yiğit.
Fatih Sultan Selim 1453'te İstanbul'un fethinden sonra sakin ol bak, önemli bir şey bak, alakası var Cumhuriyet'le alakalı.
<laughs> Ya sus amına koyayım, ne anladın? Fatih Sultan Terim.
Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fethettikten sonra fetihten sonra bir söz söylüyor. Diyor ki ben İstanbul'u fethettim fakat Osmanlı tarihi payidar kalmasa bile Türk toplumu ilelebet payidar kalacaktır. Bak bunu hani bu Fatih'in sözü, Atatürk'ün de bir sözü vardır. Benim naciz bedenim ilelebet elbette toprak olacaktır.
<laughs>
Fakat <laughs>
Ya ama bak bütün milli değerlere bak.
ben yanlışlıkla oluyor bak, harbi yanlışlıkla oluyor.
<laughs>
Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır diyor Atatürk. Şimdi buradan nasıl bir çıkarım yapıyoruz? Hani Joao Mario neden orta sahada oynuyor?
Evet, hemen anlatıyorum. Şimdi bu Galatasaray maçındaki geçerli kadro değil. Bu olması gereken kadro. Geçerli kadro nasıldı? Burada bir tane defansif orta sahamız vardı. Ki neden?
Gözükmüyor.
Gözüküyor bak. Ki neden yani?
Yeter.
Vurma.
Yayın gidiyor.
<laughs> Vurma abi, vurma. <laughs> Gidiyor ama. Neden? Anlatıyorum. Van Bronckhorst tamam. Böğrümüze bastık. Dedik 5-0 dedik. Harikasın dedik. Ama neden 5-0'daki kadroyu çıkarmıyorsun sen?
Ya kanka burada yapma ya.
<laughs> Burada değil.
<laughs> Böyle yayın da yapma.
Abi burada değil şimdi bak. Söyle. <laughs>
Yayına geç.
Neden? Bak tekrar.
Yayına geçelim hemen, yayını başlat. Yayını başlat.
Hemen yayında bir yandan kayıt bir yandan da yayın başlatıldı. Anlatıyorum. Olması gereken şudur. Burada bir tane orta saha bak, ofansif olacak. Sonra sağda bak buraya Rafa zaten. Sağda hadi Joao Mario var elimizde. Yapacak bir şey yok. Joao Mario'yu koydum buraya. Tam burayı kalbimizde burada kim olduğu belli. Burada da kalbimizde biri var ama burada Semih Kılıçsoy'u oynattım. Hadi anlıyorum. Burada Semih Kılıçsoy'u oynattım. Buraya Al-Musrati Gedson ikilisi. Al-Musrati gerektiğinde geriye çekilir. Gedson çıkar. Ondan sonra offside taktiği öğretmedin mi sen bu Nijerya'dan bulduğun zencilere, tamam mı?
Ya abi Kolombiya'dan.
Yani şurada bir Svensson var zenci olmayan, bir Emirhan Topçu var. Ha, o da gitti. Uduokhai var. Uduokhai. Paulista tamam, hadi Paulista var. Masuaku var burada. Tamam. Sen bu adamları neden? Bak bunları öğrettin. Öğrettin sen. Offside taktiğini. Bunlar zaten ileri çıkan adamlar. Sen niye buraya defansif orta saha koyuyorsun, bunlara offside taktiğini vermiyorsun? Al-Musrati zaten gerektiğinde geri çıkıyor. Bu onu öğretmedin mi baba sen? Hani bak ben mi geçeyim illa takım başına? Anlamıyorum ki ya. Sonra döndürüyoruz sayfayı. Türkiye'nin tarihi gelişimi. <laughs> Türk dilinin tarihi gelişimi 1300 yıl geriye kadar metinlerde takip edilebilmektedir. Bilinen en eski Türkçe metinler Göktürk yazıtlarıdır 8. yüzyıldan. 8. yüzyılın öncesine ait bir yazılı metin olmadığı için karanlık dönem diyoruz biz o zamanlara.
İzleyici yok, izleyici yok, izleyici yok.
İlk yazılı metinlerde dil yapısına bakarsak bu da demektir ki daha önceye de dayanıyor Türkçe.
Uduokhai şimdi şöyle sakatlanma sebebini ben haberlerden takip etmiştim.
Evet hocam. Sigaramızı.
Uduokhai'nin sakatlanma sebebi antrenmandayken Abubakar'la bir husumet yaşıyor.
<laughs> Nasıl ama?
Ya şöyle kanka, zamanında yaşadığı bir husumet var. Sonra Abubakar arıyor. Diyor ki Galatasaray'ın maçı kazanması lazım. Ya sebebi yok yani, sebebini şimdi açıklayamam burada, özel bir sebep.
<laughs> Özel.
Özel sebeplerden <laughs> dolayı.
Dur kanka ben arayacağım. Kanka gel bir sabahlayak ya. Tam gelince anlatırsın.
Hiç sorgulamıyorum mesela. Bu adam beni gecenin 3'ünde falan çağırıyor. Diyor kanka gel dışarıda sabahlayalım Konyaaltı'na falan. Tamam diyorum, çıkıyorum bak. Yarım saat bir saat geziyoruz, buluşuyoruz, geziyoruz. Sonra aklıma geliyor kanka niye çıktık amına koyayım diye soruyorum.
Ben de unuttum.
Tabii o da balık hafıza olduğu için unutmuş oluyor çıkma sebebimiz.
Ben de unuttum ha. O gün biz boku bokuna dolandık. Sonra sabah aklıma geldi meğerse boşuna çıkmışız.
Şimdi burada anlatılmaz bir kız var. İbo, mutluluktan dışarı çıktık. Sonra sabaha kadar dolandık. Güzeldi ama Konyaaltı falan. Ünsal'dan Konyaaltı'na yürümüştük mesela. O da var.
Aynen biz Ünsal'dan Konyaaltı'na, Döşemealtı'nın aşağısı oluyor tabi.
Çok bilindik bir yer.
Oradan Konyaaltı'na yürümüştük. Ondan sonra 17 kilometre motor ittirmiştim. Orada sen yoktun tabi. Sen olsan sarardı da. Belek'ten Koca Yatağa kadar Serik'te bir arkadaşımla beraber.
Serik arası.
O da benim en yakın arkadaşlarımdan biridir. 12 yıllık arkadaşım. Onunla motor ittirdik.
Ben de 12 olmadı mesela.
15'ini ben ittirdim amına koyayım. Elin ayağın yok mu? Bir gel de birini de ben ittireyim de. Kafamı amına koyayım yani.
Peki şuradan bir soru yönelteyim. Saydın mı amına koyayım? Ölçtün mü yani kilometre?
Ölçtüm. Haritalardan baktım. 17 kilometre tam olarak. 2 kilometresini belki de birden az o ittirmiştir.
Ölçtünüz mü yani kaç kilometre ettirdiğini?
Evet. Baktık şeyde.
Senin 15 kilometre ettirdiğini ölçtün mü diyorum.
Ha o kadarını ölçmedik ama girişten sonrasına bak. Girişte vermiştim. Tokyo'ya giriş yolunda vermiştim. Giriş yolundan sonrası 2 kilometre gösteriyor.
İzlemiyor kanka, bu ne amına?
Öyle.
Oyun yayını yapsana. Az sohbet edelim sonra oyuna geçeriz.
Ya sen ne bileyim. Olmuyor.
Mantıklı bu arada.
Kasıyor kanka, kasıyor. Yayın kasıyor. Yapamayız. Fakiriz abi bak. Bu arada bugün 29 Ekim.
Kimse yok şu an.
Abi video kaydı alıyorum. Ben bunu YouTube'a yükleyeceğim ki. Aynen bu şekilde hiç kırpmayacağım, bir şey yapmayacağım. O hafta değerlendirmesi 29 Ekim, arkadaşlıklarımız, maç, <laughs> amına koyayım her şey var.
Tatlı yer misin?
Aa yerim abi, teşekkür ederim.
Bu ne amına?
Saça bak.
Atatürk. Mesela kanka okulda dalga geçiyorlar benimle.
Niye?
Sigara içiyorum diye.
Mustafa Kemal.
<laughs> Onu ben yapacaktım.
<laughs> Önce ben tahmin ettim oğlum. <laughs> Aynı şeyi düşünüyoruz bak. Olmaz yani böyle.
Sana bir şey soracağım.
Hı.
Amına kodumun tripodunu niye kırdın?
Tripod yok ki oğlum. Yanıyor yine.
Duracağım var.
Duracağım. Bak yanıyor yine.
Oha lan.
Galatasaray maçında yere vurduğum için arkadaşlar böyle bir ufak bir sorunumuz var. O da böyle yaptığımızda düzeliyor zaten. Bir problem yok yani. Kaldığımız yerden devam.
Ne olacak oğlum, böyle de ışık veriyor işte.
Ha?
Amaç ışık vermesi değil mi?
Evet zaten bence de. Şöyle yapıyoruz. Ananı sikeyim. Böyle ananı sikeyim. Oğlum çok güzel gözüküyoruz lan. Oğlum şuna baksana. Yayına böyle devam et.
Ekran tam ekran şu an.
3 takipçi, oğlum 2 izleyici var.
3 takipçinin kim olduğunu göremiyoruz ki amına.
2 person, I love you people. <clears throat> One day I coming home and oh my god, 5 black people fuck my wife.
Five.
I can't wait. I can't wait. Go camera. I recording the video. 5 5 people fuck my wife <laughs> recording and this video download the Doeda and I'm millionaire.
GTA 5 yayında 40 bin kişi izliyor ha.
Hemen açalım GTA abi. Bir tane GTA yayını açalım. Prodüksiyon. Ver GTA'yı. Sagolasın her şey için. Ama ben sagoluyorum zaten. Sago'ya bir saygı duruş.
Eray yapınca 20 bin kişi.
Bir saygı dur. Ya Kangal yapıyor, 20 bin kişi izliyor. Biz yapıyoruz burada.
Who knows how to something real life teach you little. Keep on the pedal, stay on the hustle, bust through the The jokes on the devil, let him eat gravel. He is my trouble, meddling in my struggle. Put on the vessel, my stress vessel. 'Cause I'm a rebel, survive the bloody bubble, survive the travel, survive the rubble. My aim is plain, I burn with flames. I break the chain, the wicked will feel the shame, will get slain.
Ya, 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 ya.
Pain, my main, my reign.
Sürçülisan eylediysem affola, kulaklarımda gaf dola, şamar yüzümde iz kala ve bir çuvalda incir yerle bir de olsa.
Sen affola.
Köle bu ruha af ara, suçlu yok zamanda, bükük boynuma giyotin olma. Dilekçeler kelepçe ediler, kanlı macun Mecnun'un damaklarında. Kestim şah damarımı, padişahın huzurunda. Dalıp giden bu şairin gelir geçerleriyle melodi oldu söz sana. Patakla ruhumun karamsar çocuklarını, al elinden şekerli elmalarını.
Bak olmadı, dur bir daha.
Felek çarkı döndü, midem alt üst oldu. Ben nakit bir sevgiyim, karşılıksız hediyeyim, susuz bir bedeviyim. Ve Sagopa K rapte iç karartan ilk buluş. Karanlık zirvelerden gün doğuş. En zor anda bir devadır hoş sesin, kendinle utanmadan konuş. Konar göçer bir kuş, gök kuşaklarında bir şuş. Zamanda yorulan elvedalarım, cihanda kaybolan yıllarım. Zamanda yorulan elvedalarım. Son beyaz yağışlarım, Tanrı'nın elinden yazılan mektubum ben. Son beyaz yağışlarım, Tanrı'nın elinden yazılan mektubum ben.
Twitch niye kapandı lan?
Ferasetim, verasetin, şehadetin, çelik cesaretim ve bazı bazı hasretim, kendi kendime hakikatim. Ben.